Arzu. Arzu iyi misin Sinem? Allah aşkına bir şey söyle.
Daha iyi. Daha iyi şu anda.
Yani iyi mi değil mi Arzu?
Yani her şeyden önce kalp krizi değilmiş. Ani strese bağlı tansiyon yükselmesi. Hipertansif atak diyoruz biz buna. Kalp krizi kadar tehlikeli aslında.
Ne diyorsun kızım? İyileşecek mi?
Ya tehlikeyi atlattı diyelim. Yoğun bakıma da almayacağız. Ama bu gece uyutmamız gerekiyor.
Ama bu iyi bir şey değil mi? Yani ne, ne olur biri bana artık iyi bir şey söylesin. İyi bir şey olsun ne olur değil mi? İyi bir şey bu değil mi?
Kalıcı hasar falan olmaz değil mi?
Yani uyanmadan hiçbir şey söyleyemeyiz açıkçası.
Geçmiş olsun Ali Bey. Arkadaşlar söyledi. Nasıl Sinem Hanım?
Sağ olun, sağ olun. <sighs> Amirim, oğlum nerede?
Çalışıyoruz Ali Bey.
Çalışıyorsunuz ama görünen o ki yetmiyor.
Sizlerden biraz daha sabır rica edeceğim. Pardon. Alo.
Tarık Nihal'i aradı. Yerini tespit edemedik. Kapattı hemen.
Ne konuşmuşlar?
E kadın tersledi adamı. Ne yapalım amirim?
Hemen merkeze alın kadını.
Baş üstüne.
Dayan kızım. Hadi biraz daha.
Al zıkkımlan şunları.
Yemeyeceğim, istemiyorum.
Yesene oğlum. Öleceksin kalacağım başımıza. Ye yoksa yersin tokadı. Yesene oğlum lan ye hadi.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan? Batırdın ortalığı pis velet!
Ne yapıyorsun? Çocuk kusuyor, görmüyor musun? Kusma beyin sarsıntısı belirtisidir. Acilen hastaneye gitmesi lazım.
Lan kusuyorsa yediğini kusuyor. Durup dururken mi kusuyor? Bana bak. Sen bahaneyle buradan gitmeye mi çalışıyorsun doktor ha?
Siz bilirsiniz. Vebali sizin boynunuza.
Doğru. Sana giren çıkan yok. Bana bak. Sen de git peçete meçete bir şeyler getir de temizleyelim şurayı. Batırdı ortalığı pis velet. Ya bir de bunun pislikleri uğraş şimdi. Batırdı her yeri, batırdı. Temizleyici şuralara baksana, berbat etti ortalığı.
Benim tuvalete gitmem gerek.
Bana bak. Tuvalet bir pencere falan var mı? Kaçıp maçıp başımızı belaya sokmasın sonra bu.
Yok. Var da bu sığmaz.
İyi git. Ama fazla oyalanma.
Alo, bir ihbarda bulunacaktım.
Fönde çekecek miyiz?
İster vallahi Nihal'cim.
Tamam. Senin makineyi aldım ben abla.
Nihal Hanım.
Benim.
Sizi merkeze götürmeye geldik.
Memo Can ne yapıyordur şimdi acaba? Üşümüş müdür, aç mıdır?
Kötü şeyler getirmeyin aklınıza.
Nasıl olacak baba? İyi bir şey olduğu yok ki.
Yapma Ali. Sinem de Mehmetcan da iyi olacak. Böyle düşünelim.
Arzu haklı. İyi düşünelim, iyi olsun.
Doğru, haklısınız. Da işte ben de şaşırdım artık ne düşüneyim, nasıl düşüneyim diye.
Merkez yirmi kırk beş.
yirmi kırk beş dinlemede tamam.
Bir ihbar geldi başkomiserim. Çocuktan haber var.
Amirim ne oldu?
Ali Bey benim çıkmam lazım. Ekipler hazırlanıyor.
Amirim ben de geleceğim.
Ali Bey olmaz, siz nereye geliyorsunuz?
Amirim lütfen. Oğlumun yanında olmam lazım. Ne derseniz onu yaparım. Ayağınıza dolaşmam lütfen.
Pekala ama yalnızca siz, tamam mı? Hadi.
Bir dakika ben de geleyim. Bekle bekle gelirim ben burada.
Mehmet Bey lütfen. Ali Bey bile götürmem doğru değil. Bizim orada neyle karşılaşacağımız bile belli değil. Lütfen rica ediyorum.
Bence haklı ağa. Biz kalalım, Ali gitsin.
Hadi geç kalıyoruz.
Torunumu getirmeye Ali.
Çok dikkatli olacağız. Anlaşıldı mı? on yaşındaki bir çocuğun hayatı söz konusu.
Küçük Mehmetcan'dan saatlerdir haber alınamıyor. İki gün önce cezaevinden kaçan Tarık Y isimli şahıs tarafından kaçırıldığı kesinleşen Mehmetcan Acar için bütün emniyet birimleri seferber olmuş durumda. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bütün umudumuz küçük Mehmetcan'ın bir an evvel kurtulması ve küçük kız kardeşiyle parklarda yine güle oynaya koşup oynamaları.
yirmi kırk beş dinlemede tamam.
Telefondan sinyal almaya devam ediyoruz. İhbar doğru.
Ya daha hızlı gidemez miyiz?
Ali Bey sakin olun, yetişeceğiz.
Hadi yine iyisiniz ha. Sağlam kayıntı aldım.
Bakın. Çocuğun durumu çok tehlikeli. Acilen bir hastaneye gitmesi lazım. Her geçen dakika aleyhine. Daha kötü şeyler olabilir.
Kes lan kes. Lan. Ben bunun pilini çıkarmıştım. Hanginiz taktınız?
Ben ellemedim.
Emin misin?
Ne demek emin misin lan? Tabii ki eminim. Gitmeden çıkarmıştım. Kim taktıysa bir yerleri aramak için takmıştır. Lan! yüz yirmi beş aranmış. Hanginiz taktınız lan? Hanginiz taktınız?
Manyaklaşma! Ne diye ihbar edelim? Kendimiz mi yapacağız? Az biraz aklını kullan, aklını!
Bu, bu bir ara banyoya gitti.
Bittin lan sen. Bittin lan sen!
Yalvarırım hepimizin iyiliği için.
Ne diyorsun lan? Neyin iyiliği, kimin iyiliği?
Son duanı et lan.
Çocuk için yaptım. Yemin ediyorum çocuk için yaptım. Her an ölebilir. Bırakın çocuğu, kaçın gidin. Ben ağzımı açmam. Çocuğa yazık. Ölürse sizin de işinize yaramaz. Yalvarırım.
Tarık, yapma. Çocuğun durumu iyi değil, kustu. Bize doktor lazım. Bu doktoru da alalım gidelim evden, hadi.
Son duanı et lan.
Burada bekle.
Başkomiserim.
Dinliyorum, tamam.
Ev boş, içeride bir ceset var.
Öldürmen şart mıydı?
Arkamda şahit bırakamazdım.
Ne oldu Ali? Bir haber var mı? Buldun mu Mehmetcan?
Ali. Bir şey yapmışlar mı oğlum? Ne olur bir şey söyle.
Cesedin eşkalini verin.
bir yetmiş boylarında erkek, kırk yaşlarında. Muhtemelen ihbarı yapan adam.
Oh.
İhbar yaparken doktor olduğunu söylemiş. Üzerinden tabipler odası kimliği çıktı.
Mehmetcan burada değil.
Memocan yokmuş orada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.